Google haritalarda yer ekleme işlemi nasıl yapılabilir? Madde madde bunları şimdi sizlere anlatacağız. Öncelikle Google haritalara giriş yaptıktan sonra sol üstteki üç çizgi simgesine tıklayın. Daha sonra eksik bir yeri ekleyin seçeneğini seçin. Eklemek istediğiniz yerin adını girin. Yani burada buraya bir isim belirleyin. Daha sonra eklemek istediğiniz yerin adresini giriş yapın. Daha sonra kategori kısmından ekleyeceğiniz mekanın bakkal, restoran, market, kafe veya iş yeri gibi bir kategori seçimi yapın. Daha sonra zorunlu olmayan bilgileri girin. Bu ne demek diye soracak olursanız burada Google haritalara ekleyeceğiniz yerin telefon numarasını, internet sitesini veya çalışma saatlerini belirtebilirsiniz. Bütün bu adımları tamamlayıp gerekli bütün bilgileri girdikten sonra işleminizi tamamlamak için sağ üstteki işlemi onaylamak için bir simge bulunmaktadır. Buraya dokunmanız yeterli olacaktır. Bundan sonra yer ekleme talebiniz Google'a gönderilecek ve ardından yer ekleme talebinin onaylanıp onaylanmadığına dair bir e-posta alacaksınız. Bazı cihazlarda sağ üstteki işarette yazı şeklinde gönder de yazabilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.